Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı Teşkilat dizisinde geride bıraktık. Sizler peki Teşkilat dizisinde en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Teşkilat dizisinden Aybüke Pusat'ın çıkarılması konusunda neler söylemek istersiniz? Aybüke Pusat Teşkilat dizisinde sizlerin ne kadar gönlünde yer etmişti? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Tabii ki de Teşkilat dizisi Aybüke Pusat'sız da birçok kitleye ulaşmaya devam ediyor açıkçası. Ama Aybüke Pusat ve Tolga Sarıtaş'ın uyumu gerçekten efsaneydi. Bir daha bu ikili bakalım nerede bir araya gelecek. Daha önce biliyorsunuz Söz dizisinde Tolga Sarıtaş ve Aybüke Pusat gerçekten efsaneler yaratmışlardı ve şimdi ise teşkilatta da yaratmaya devam ediyorlardı ama maalesef ki bir Instagram paylaşımına kurban olan Aybüke Pusat'ın vedasından sonra teşkilatta ise tabii ki de reytinglerde gerileme yaşasa da kaldığı yerden devam ediyor. Sezon finali yapacak olan Teşkilat dizisinde tabii ki de Altay karakteri de önümüzdeki sezon kaldığı yerden devam edecek. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.